Ya sınıfa da gelseydin istersen benimle. Ali belki görmemiştir.
Eğer itiraf etmene yardımcı olacaksa onu da yaparım.
Ya Barış, kapının önünde ayrılırsın, tek tek girersin okula ya. Niye böyle yapıyorsun?
Yaprak, Ali için yaptım. İstersen sen de onun için bir şeyler yap artık.
Korkuyorum, korkuyorum anlasana. Ya bir bakıyorum ikinizin de eli sargılı, ben onu bile sormaya korkuyorum Barış.
İki sır fazla Amazon kızı. Birini atmak lazım.
Ya yoruldum ben, yoruldum, yoruldum.
Bu işin doğrusu belli. Sen gidip söyleyeceksin. Eğer ben söylersem olay çıkacak. Ya da herhangi biri. Sen söylersen bir umut var.
İyi. Ama bir daha sakın bana böyle bir şey yapma. Lütfen sakın.
Tamam, yapmam.
Ali kuşum, konuşalım mı biraz?
Sonra mı konuşsak Yaprak?
Olmaz yani, şimdi konuşalım ne olursun.
Tamam, yukarı gel konuşuruz. Bir şey soracağım. Tek bir şey. Neden yalan söyledin?
Biz Barış'la çıkmıştık. Sonra sen arayınca o an söyleyemedim sana.
Tek bir soru daha. Sonra yalana falan gerek kalmayacak. Sırıkla aranda
Yok, yok hiçbir şey yok. Yok olsa siz duyarsınız ya.
öyle olsun.
Hadi atlayayım sırtına, koşalım buralarda. Ha?
Bugün olmaz.
Ali.
Zorlama Yaprak.
Ali. Ali gitme ya.
Lan bak. Başlayacağım ızdırabına. Versene şu topu.
İlerle babacığım hadi.
Lan cıvıma.
İşine bak.
Yeter lan.
Yeter lan.
Yaprak.
Kesikler var. Ama yine de ucuz atlatmışsın. Cam kırıklarının geliş açısı, büyüklüğü derken şu an başka şeyler konuşuyor olabilirdik. O kazadan bu şekilde kurtulabilmen büyük şans. Birkaç gün sırtın ağrır, sonra düzelirsin. Tekrar geçmiş olsun. Ben yan odadayım.
Çok sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Ali.
Ya Barış niye atıyorsun kendi camların altına ya?
Önemli değil Yaprak.
Çok korktum. İyi misin? Bir de benim yüzümden oldu. Babam arıyor, açmam lazım. Alo baba.
Bir tarafım kızgın. Bir tarafım da teşekkür ediyor. Senin yüzünden oradaydık. Ama sen olmasaydın da yaprağın başına bir şey gelebilirdi. Ne yapacağız lan biz seninle?
İzin vermem. Yaprağı benim kadar sevdiğine emin olmadan izin vermem. Hatırladın mı cümleyi?
Evet. Ben söyledim.
Bir gün ikna olursun belki Ali. Senin kadar sever miyim? Sen ne kadar seviyorsun bilmiyorum ama ben çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.